Ama yalanla seni seviyorum. Aşkım aşkım, aşkım aşkım bırak. Dürüst sev. O seni sevsin. Hürmet, saygı, sevgi, insanlık, delikanlı, ağırbaşlı. Ayarından seveceksin. Ayarından çıkmayacaksın. Biz öyle sevdik. O benim canımı istese verirdim. Ben de onun canını istedim.
Sözlerime nasıl başlasam bilemem. Sen der, susar bu yürek. Gülüşlerin gelir gözlerime, gözlerin deli bir küleyhan. Adın geçer her sokak başında, bütün sokaklar sen olur, sen der, susarım ben. Birkaç nefes alsak yaşarız ama senin adının geçmediği anlar var ya, işte nefesim dizilir boğazıma, kalbim durur sanki. Seni nasıl anlatsam bilemem. Bazen bir gökkuşağı ulaşılmaz, bazen de bir bulut içinde kayboldu. Nasıl anlatsam bilemem. Sen der, susarım. Ellerin gelir aklıma, yüreğim yüreğinde okşar. Bazen bir duvar en büyük sırdaşım olur. Seni anlatırım, duvarın yüzü sen olur. Aynalara bakarım, kendimi değil seni görürüm. Benim ruhumda, bedenimde sen. Seni nasıl anlatsam bilemem, bilemem. Ama sen der, susarım. Sen der, kaybolurum. Ben, sen olur, sende var olurum. Ölürüm, ölürüm.